Dünyanın en gereksiz kanalının en gerekli takipçileri herkese merhabalar. Bugün Among Us'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, birinci bölüme sağ üst köşedeki i butonundan yani kartlardan ulaşabilirsiniz. Birinci bölüm de güzeldi. İkinci bölüm daha güzel olacak inşallah. İlk bölümde bayağı bir katil olmuştuk arkadaşlar. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Şu an çabuk bitsin abi hadi. 2 saniye, 2 saniye, 1. Ama abi 6 kişi çok az ama yani bir şey olmaz. Ve imposter değil, bir tane imposter var. Acaba o imposter kim? Ben valla görev yapmaya gideceğim abi. Görev yapacağım ben arkadaşlar. Ama birileri beni takip etmesin de ondan korkuyorum ben. Bir de ekran kırmızı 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 olup olup oluyor. Ekran çok kırmızı oluyor ya. Burada benim görevler var. Burada benim görevler olmalı. Ama benim görevlerim nerede ya? Burada da görevler yok. Kapı kapandı. Ben ne yapacağım? Abi kapı açılır. Açıldı kapı, açıldı kapı, açıldı. Tamam. Burası da açıldı. Allah, imposter hala bulamadık mı? Imposter hiç kimse öldürmedi mi daha? Ama sen nasıl beceriksiz bir impostersın ya. Abi benim burayı gösteriyor hem de orada görev yok ya. Kapandı kapı. Orası kapanmadı değil mi? Hayır. Yardım edin. Burada kaldım. Açıl, açıl sen de açıl. Abi bak ortalarda gezineceğim ben. Aa, birisi ölmüş. Hadi ya şu webcam yüzünden bakamıyorum yazılara. Aa, iki kişi ölmüş hem de. Banana ile H6 full PP. Aga bakın arkadaşlar, imposter çok bir şey yapmadı. I değil. Bence bu abi. Çünkü çok hareket ediyor ya. Çok hareket ediyor abi. Yani çok saldırgan oynuyor. Böyle bu yani belli ediyor yani. What the fuck? Bir dakika.
Bu da size girsin lan. Baksana be. Bu İnşallah öldürür de sizi. Öldür abi, öldür. Al. Bak onu öldürmeye geldi abi. Oynamıyorum ben böyle adamlarla. Ben ne yaptım abi? Ben kendi başıma oynadım ya. Oğlum bir şey de yapmadım ki yani arkadaşlar. Ama ya. Çok sıktınız vallahi he. Sinir ettiler beni. Kaç kişi oynuyoruz? 10 kişi mi? 1, 3, 6 kişi oynuyoruz lan yine. Her maç 6 kişi mi oynayacağız biz? Her maç 6 kişi oynamak istemiyorum ben. Bir dakika. Benim görevim değil mi? Değilmiş. Bak ama karakter çok hızlı. Lan gelme. Bir dakika, bir dakika. Ama da görev yapacağım. İki tane görevim var. Bu ne abi? Bu. Oha, birisi ortaya bastı. Acaba ne oldu? Şu pembeli bastı. Hiç kimse söylemiş ki abi, neden bastın ki? Şey değil mi? Bakın arkadaşlar, şu çok hızlı geliyordu benim yanıma. Buna oy vereceğim ben çünkü bu benim yanımda kalmıştı. Bu böyle 3 kişi oradaydık biz. Bu skate boy da benim yanımdaydı. O beni takip, o böyle iki kişi takip etmiş. Yani onun arkası, onun önünden birisi kaçıyordu. Anlatamadım, özür dilerim. Şu skateboard'un önünden birisi kaçıyordu. Skateboard'un önünden birisi kaçarken de orada ben anladım zaten şey olduğunu. Orada o geldi ya, ondan sonra anladım onun impostor olduğunu. Ana, neden bu pembeliğe verdiniz? O bastı diye mi? Bakalım o muymuş? Bir tane impostor olmalı çünkü. Yani impostor o değilmiş. Şimdi bitti. Ha, vallahi görevimi yapacağım burada insanca. Bitti mi? Tamamdır, bitti bu görev. Bir görev daha olmalıymış. Bu mu? Hemen yapalım abicim. O elması bırakacağız mı? Ay ay. Ay ya, ben nasıl yapacağım? Abi elmas gitti ya. Yok ama elmas bizim olsa bir şey olmazdı ki.
Ortaya basmayacağım. Daha hiç kimseden bir şey yok. Orada bir görev daha var. Şimdi bir bekleyelim. Tamamdır, bu da bitti. Orada bir şey var. Ölü var. Koş. Koş ölü var. Koş ölü var. Koş. Koş, koş abi ölü var. Koş. Abi kesin ben yaptım sanacaklar. Aa Skate Gil. Abi Skate Gil 3 kişi mi 2 kişi mi ne öldürmüş, bitti oyun. Abi be. Arkadaşlar en başta dediğim gibi Among Us'ın ilk bölümünü eğer izlemek istiyorsanız açıklamada kanıtlar kısmında var videosu. Sağ üst köşedeki i butonundan gelebilirsiniz. Bu bölümde de hiç herhalde olamayacağız imposter ya. 3 imposter var ve 3'ü de biz değiliz. Hiçbiri değiliz. Nasıl oldu ki? Allah Ali'nin çocuğu var. Hoş abicim. Böyle. İki tane görev ya yan yana var. Hop. Baby. Hop baby. Hop baby. Ulan görevimi yapaydım bari, oyun bitti. Abi hangi ara bitiyor ya bu oyun? Arkadaşlar bunu benim yani beni bir bilgilendirin yani, oyun nasıl hemen böyle bitiyor? Oyun bu kadar hızlı yani bitmemeli. Şapka farklı bir şapka takalım. Ne takalım? Bu olur mu? Yoksa bu mu? Bu mu? Ah, asker olacağım ben, asker asker. Berat Ali noob noob oynuyorsun. Oyuna gelince ölüyorsun. Ve oyuna giriyoruz. Girdik arkadaşlar oyuna. Eyvah nasıl olacak? İnşallah imposter olurum. Aga! Ulan bu oyundaki en az 3. maçımız niye imposter olamadık? Etraf karanlık. Şimdi iki tane görev ya yani ne oluyor? Bu ne oğlum? Sen kimsin ya? Burada biri var ama kim anlamadım. Gideyim. Kesin bu imposter. Aha gitmiş. Ama ne ara kaybediyorum mu? Arkadaşlar bu konuda beni bilgilendirin. Ben hangi ara kaybediyorum? Bu konuda beni ilgilendiren arkadaşlar yorumlar açık.
Yorumlarda beni bilgilendirin çünkü ben anlamıyorum. Ama normalde hızlı koşar, şimdi de yavaş koşuyor yani. Kendime ben sonra bir tane skin alırım bir ara. Ama skin hiç yok mu? Tamam o zaman biz de hep takarız. Osmanlı'nın dönemini unutmadık. Osmanlı'yı unutmadık. O da yine imposter değiliz ya. Acaba videonun başında ölmek istemiyorum mu koysam? Oha. Ama bak hani etraf karanlık ki kimse göremiyorsun. Sadece etrafını görebiliyorsun, şu etrafını. Başka bir şey göremiyorsun ya. Kim öldü? Aksaylı Nurti öldü. Şimdi ben hiç imposter'a yaslamadım. Imposter, yani imposter gibi olanlar. Muhammed var. Muhammed. Herhalde Azeri, Türk veya Kürt. Ama bak bence Smoke değil. Strawberry de değil. Bence Osart abi. Of be. Çok yoruldum arkadaşlar video çekerken. 19 dakikadır videodayım. 19 19. Hadi abi sen de kullan artık. Ya arkadaşlar Muhammed elendi. Muhammed ama imposter değildir bence. Değil mi? Imposter'mış, güzel, tamam. İlerlesene abi. Noob noob oynuyorsun. Marcus oynuyor. Noob noob oynuyorsun. Imposter. Bir arkadaşlar dünkü dünyanın en şanssız insanlara videomuz güzel izlenme almadı ama alıyor. Ama oha! Dur, Muhammed zaten şeydi. Imposter'da aga Osat ölmüş, Nuti ölmüş, 111 ölmüş, Max ölmüş. Hangi ikili?
Ama ben valla en masum duran kişiyi yapacağım. Gabi'ye vereceğim. En masum duran kişi o çünkü yani en masumlar genelde hep imposter olur. Ama 29 dakikadır abi. Hangi ara 10 dakika daha geçti ya? En son 19'du. Gabi U eğlendi, evet. Gabi U eğlendi. Ana imposter değilmiş ki. Snoop. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha çok Among Us'ın videonu istiyorsanız arkadaşlar bu videoya yine her zaman olduğu gibi 5 like bekliyorum. Kendinize nasıl istiyorsunuz öyle bakın. Yine söylüyorum, Among Us'ın birinci bölümünü izlemek için sağ köşedeki i butonuna basıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.